Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçe merkezine iki kilometre uzaklıkta olan güzel bir köydeyiz. Burada altı yüz otuz metrekare satılık köy içi imarlı arsamızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Arsamız gördüğünüz gibi tam kare şeklinde. Buradan yola cephe, yolu burada, etrafı çevrili. Şu an için içerisinde bir kümes mevcut. Ama buraya siz yapı inşa edebiliyorsunuz. Köyümüz genellikle böyle villalık evlerin olduğu köylerden biri. Gönen merkezden de buraya çok talep var. Gönen'e çok yakın bir köy. İlçe merkezine, çarşıya dahi çok yakın. Hatta buradan insanlar yürüyerek bile merkeze gidebiliyorlar. Arsamızın elektrik, yol, su, kanalizasyon altyapılarının tamamı mevcut. Bu yolda şu an bir çalışma var. Asfaltlıyorlar burayı. Asfalt vardı da düzeltiyorlar şu anda. Daha da güzel olacak. Gayet güzel, şöyle büyük bir arsamız. Arsamızın drone çekimlerini de ben buraya ekliyor olacağım. Öyle güzel bir yer. Yanımızda bir villa var. Arkada müstakil bir ev var. Burada iki katlı bir ev var. İlçe merkezine çok yakın bir konum. Dümdüz bir zemine sahip. Arsanın bakın kendi içinde bahçe sulaması için de e, kuyusu da mevcut. Tulumba koymuşlar oraya. Ayrıca şebeke suyu da var tabii ki burada. Rahatlıkla buraya bir ev yapabilirsiniz, bahçe yapabilirsiniz. İki katı kadar ev inşa edebiliyorsunuz. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.